Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size bugün harika bir yulaflı e, kurabiye yapacağız. Bunun için e, öncelikle ben yarım ölçü yapacağım arkadaşlar. Öncelikle yüz gram e, sana yağımızı veya tereyağımızı koyuyoruz. Daha sonra bir çay bardağı şekerimizi ekliyoruz. Benim çay bardağım tam bir su bardağı yarım ölçüsüne sahip. Su bardağıyla tam ölçü yapmak isteyenler bir su bardağı kullanabilirler yani bu çay bardağına göre. Ve bir adet yumurtamızı içine kırıp bunu karıştıracağız arkadaşlar. Karıştırmaya başladık. Kaşıkla herhalde daha kolay ezebiliriz bunu. Çırpıcıyla çok iyi ezemedim. İsteyenler mikser de kullanabilir tabii ki. Benim yağım e, dolaptan aslında daha yumuşamış olması gerekiyor ama ben e, çok yumuşatmadan çıkardığım için biraz sert arkadaşlar. Siz daha önceden çıkartmayı benim gibi unutmazsanız e, daha kolay ezebilirsiniz yağınızı. Bunu böyle karıştıracağız. Bunu ezdikten sonra şekerin biraz erimesini bekledik açıkçası. E, yumurtayla da kıvam almasını bekledik. Bunu daha sonra yulafımızı ekleyeceğiz. O da yine bir çay bardağı. Bunu da karıştırıyoruz arkadaşlar. Yulaf içinde o kadar yumuşayacak ki anlatamam size. İyice bir karıştıracağız. Ben buna e, şimdilik bir su bardağı, bir çay bardağı e, yulafımızı ekleyip karıştırdıktan sonra bir su bardağı unumuzu ekleyeceğim. Yetmezse arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Bir paket kabartma tozumuzu dökeceğim. Bir paket vanilyamızı dökeceğim. Tekrar karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar kıvamı e, böyle gördüğünüz gibi çok kuru bir kıvamı olmayacak. E, böyle ama mesela şu elime aldığım zaman yoğurmadım elime. Gördüğünüz gibi elime de yapışmıyor. Bu elimle hamur yoğurduğum için bu kıvamda olacak. Şimdi bir çay bardağı yine cevizimizi ekliyoruz.
İrili ufaklı böldüğümüz, benimki biraz büyük bile kalmış olabilir. Bir çay bardağı e, sütlü çikolatamı ekliyorum ama ben evde bulunan çikolatam bu olduğu için bunu ekliyorum. Siz e, isterseniz bunun içine karışık olarak bitter, sütlü çikolata, beyaz çikolata üçünü karışık da yapabilirsiniz. Daha lezzetli olur. Evimde bu olduğu için şu anda bunu kullanıyorum sizin için. Bunları da döktükten sonra yoğuracağız. Kurabiyelerimizi yuvalayıp tepsimize dizeceğiz. Ben şahsen büyük büyük kurabiyeler elde etmek için şöyle şöyle kurabiyemi yapacağım. Elime yapışmıyor. Biraz daha yumuşak yapabilirsiniz ama bence benimkinin kıvamı gayet iyi. Şöyle koyuyoruz kurabiyemizi. Üzerine ben e, çikolatayı rendeleyip şöyle birazcık da çikolata koymak istiyorum. Tam bir çikolata rüyası olacak. Şu anda size göstermek için koydum ama elinizi iki kere kirletmeyin bence. En sonunda dizersiniz. Şu anda kurabiyelerimizi yaptık. Üzerine rendelediğim e, çikolatalarımı da koydum. İsterseniz damla çikolata da koyabilirsiniz. Ben biraz e, aralarına mesafeli koydum çünkü biraz yayılabilirler. Aklınızda bulunsun. Şu anda e, önceden ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırınımıza gönderiyoruz. Size söylemiştim, gayet yayılacağını da devasal kurabiyelerimiz oldu gördüğünüz gibi. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Çok harika gözüküyorlar. Şu anda e, biraz sıcaklar. Şöyle size bir tanesini böleyim ama çok sıcaklar, haberiniz olsun. Bakın içi ne kadar güzel. Yulafları bile göremiyorsunuz. Emin olun harika olacaklar. Demin, denemenizi tavsiye ederim. Beğendiyseniz beğenme butonuna e, ve kanalımıza üye olmayı unutmayın. İyi günler.